Hepinize selamlar dostlar, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved Fjordur serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle arkamdaki bu şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, bunun kaç gündür malzemelerini kasıyordum zaten. Ee, malzemelerini kastım, tamamen hallettim. Evin böyle ortasına koymamın sebebi de e, hem ulaşımın, yani e, bunun içine ulaşımın ve işte anam bunun içine koyacağım zaman malzemeleri veya bunun içine malzeme alacağım zaman ulaşımın kolay olması açısından evin ortasına koydum. E, katların arasını böyle deldim. E, Ankylosaurus'u işte metal topladıktan sonra çatıya koyacağım. Oradan aktarmayı planlıyorum falan fistan. O yüzden böyle e, buraya koydum. E, böyle dizayn etmekten yana mantıklı buldum kendimin şeyini. E, onun harici bir de şöyle göstereyim dostlar. E, şöyle arkada e, şeyleri yeniden koydum. Şu taş zeminleri falan fistan, kapıları. Onun da malzemelerini kastım, yeniden koydum vesaire. Tarlamız şu an çok güzel bir şekilde yine şey yapıyor. Ee, onun harici e, başka da bir şey yapmadım. Birazcık malzeme kastım işte şeylerini halledebilmek için. Hızlıca bugün yapacaklarımızdan bahsetmek istiyorum. Şöyle envanterimde beş tane gördüğünüz gibi kibble var. Şunu atayım bir. Ee, bugün e, hem Doedicurus hem de Snow Owl'u evcilleştireceğiz. Şurada yanlış hatırlamıyorsam bir Snow Owl yerimiz vardı. Ee, evet, Snow Owl yerimiz var. Bir de bir tane Doedicurus yeri craftlayayım hızlıca. Sonrasında e, hızlıca ikisini de eğitelim. Şöyle hızlıca craftlayalım ve eğitmeye başlayalım. İlk Snow Owl'u eğiteceğim dostlar. Çünkü Snow Owl etçil bir canlı olduğu için büyük bir ihtimalle bir tane Kibble'la kalkacak. Ama e, kaç tane, yani bir tane Kibble'la kalkmayabilir. E, bunu riske atmamak için bir tane Kibble'la deneyeceğim. E, kalkarsa direkt kalan dört Kibble'ı da Doedicurus'a yedirmeyi planlıyorum. Tabi dört Kibble'la kalkmaz zaten Doedicurus da. Neyse, derdimiz şu an o değil. E, Doedicurus lavlı adada, yani bir nevi ölüm adası diyeceğim oraya. Ölüm adasında e, en son oraya ikinci olarak gideceğiz. Şimdilik e, kar baykuşunu Snow Owl'u almaya gideceğiz dostlar. Snow Owl'un oraya gittiğimde, bulduğumda görüşürüz. E, uzatmanın bir mantığı yok.
Twelve seconds later.
Geldim dostlar. E, eğiteceğimiz Snow Owl'u buldum. Şu aşağıdaki. Normal Snow Owl değilmiş bu arada. R Snow Owl'muş. Yani bu statları vesaire normal Snow Owl'dan farklı oluyor. Hiç kendisini bayıltmak zaten zor olmayacak. Direkt şöyle net projectile'la sabitleyip bayıltmaya başlayacağım. Tak. Çok da bayıltması zor olacak bir hayvan değil. Zaten kuş yani, uyuşukluluğu ne kadar olabilir? Ee, bayıltmasının dediğim gibi zor olacağını düşünmüyorum. Ama zor olabilir. Ee, R Snow Owl olduğundan. Çünkü bu e, R canlılar, X canlılar vesaire normalden daha fazla uyuşukluluğa sahip diye biliyorum. En azından Giga'da öyleydi. Normal Giga'dan farklı e, şey, R Giga'nın uyuşukluluğu daha fazla. Umarım ya bunda da öyledir büyük bir ihtimal. Ama kuş yani sonuçta ne kadar fazla olabilir torporu, bayıltırız.
Umarım çok da şey yapmaz da şu şeyim neydi? Net Projectile'ın etkisi bitmeden bayıltırız. Uğraşmak istemiyorum çünkü uğraştırır. A Sen neden öldün? Dayı ne alaka ya? Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu.
Ee, dostlar <laughs> ben bunun yenisini bul... Aa, Bliet direkt dibimde var lan. <laughs> Oğlum bu şans ne lan bendeki? Öldürdüğüme mi üzüleyim, yenisini bulduğuma mı mutlu olayım? Aynı seviye ve aynı direkt cinsiyet. Bu, bu sefer birazcık yavaş sıkacağım çünkü öldürmek istemiyorum bir daha. Niye öldü oğlum bu? Canıyla uyuşukluluğu orantısız mı acaba? Ya modlu dürbün de yok, bakamıyorum da ya. Ne oluyor? Ya sen nesin Griffin kardeş? Şuna bir saldır. Ya şuna bir saldır. Senin var ya bacağına. Griffin kardeş sen onun bir kafasına vur. Bir tane Saber Tooth'u cidden kesemiyor musun? Ay Allah'ım ya Rabbim, komedi cidden. Griffin umarım onları öldürürsün. Öldüremeyecek kadar güçsüz bir canlı olduğuna inanmam çünkü. Kanki bayılır mısın artık hadi. Ya. Ananı avradın, ne saldırıyor bana? İyi, akrep. Nefret ederim bu arada böcek türü canlılardan. Akrep ve örümcekler de bunun en başlıca örnekleri dostlar. Aa, bu bayılacak. Bir dakika. Griffin'e binip oraya yetişmem lazım şu an. Kaçıyor çünkü bu bayılacak. Çok bariz. Şu an bayılmak üzere, canı da çok az. Bir dakika. Şöyle bir tane daha sıksam. Bir dakika. Şu an hala sarı. Yani tuttursam da şey yapmayacak. Bir tane daha tut. Aha bayıldı. Yes be. Güzel. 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 Yalnız e, canıyla uyuşukluluğu evet bayağı orantısız. Canı bin beş yüz iken uyuşukluluğu beş bin dört yüz. Ama bu Arsenal olduğu için böyle. Bir tane kibble attım. Kalan şöyle normal et atayım en azından. Ucundan falan kalırsa normal et yer. Gerekirse lezzetli e, et toplarız zaten, o problem değil. Veya ikinci kibble veririz. Şimdi önemli olan e, ne kadar alacağı yüzde olarak. O yüzden mamasını yemesine beklesek mi diyeceğim. Hızlı acıkıyor. Bayağı hızlı acıkıyor. Bekleyelim. Bakalım ne kadar yiyecek. Yani daha doğrusu ne kadar yüzde alacak, ne kadar yiyecek demeyeyim de. Konuşamadım ben de orada.
Hadi. Bayağı hızlı acıkıyor lan Snow Owl. Oha. Ben bu kadar hızlı acıkmasını beklemiyordum. Ye artık. Ha, kalktı. Tamam, güzel. iki yüz seviye Snow Owl. Gayet zaten e, dostlar Snow Owl'un özelliklerinden bahsederiz. Direkt hatta şöyle yapalım. Ben Griffin Koza'yı alayım. E, Doedicurus'u evcilleştirmeye biz Snow Owl'la gidelim. O sırada da özelliklerinden bahsederim ben. Şöyle binelim. Kendisi e, normal şey olarak Griffin'le hemen hemen aynı. Yine süzülerek uçabilen bir kuş. Yine e, Griffin'le aynı mantık e, süzülerek uçması. E, yukarıdan aşağı doğru şey yapıyorsunuz. Yine şöyle yukarı doğru kaydırdığınızda gayet güzel süzülerek uçabiliyor. Ha tabi Griffin'i tercih ederim. Çünkü bunun asıl amacı uçmak değil Snow Owl'un bence. E, ben Snow Owl'u tam olarak uçmak için kullanmayacağım dostlar. Diğer özellikleri için kullanacağım. Ee, sağ tık özelliğiyle kendini ve yakın çevresindeki dost birimleri dondurup hızlıca iyileştiriyor. Ee, ama bu iyileştirme yaparken onların e, açlık şeyini kullanıyor. Hani onların açlığını kullanıyor ve hani çok hızlı bir şekilde iyileştiriyor. Onlarca C S ile şöyle gördüğünüz bir kızılötesi modu var. Hani canlıları daha kolay bulmak açısından kızılötesi bir görüşe sahip. Canlıları böyle kızılötesi olarak gösteriyor. E tabi bu modu kullanmayı çok tercih etmiyorum. Hem birazcık F P S'i düşürüyor, e, hem de şey olarak görüntüyü bozuyor. Ama tabii ki işlevsel olduğu yerlerde var. E, onun harici bu Snow Owl dostlar yemek yedikçe yani belli bir süre geçtiğinde falan fistan e, bir gübre benzeri bir şey düşürüyor. Bunu tarlanıza koyup gübre gibi kullanabiliyorsunuz. Tam adını bilmediğim için gübre diyeceğim. Ee, sağ tık özelliğini base'e gittiğimizde gösteririz. Ben video öncesi e, oynadığım sürede bizim Allozorlarla birkaç tane alfa öldürdüm. Onların şu an canları birazcık az. Canlarını doldururuz hemen de göstermiş olurum. Onun harici başka özellikleri var mıydı diye bir düşünüyorum. Bu arada staminamız bitmek üzere. Şöyle şurada bir konalım. Akrep kardeş geliyor. Bir dakika. Başka bir özelliği yok herhalde ya. Şöyle yürürken saldırabiliyor kendisi. En azından öyle bir özelliği var. Şunları hızlıca bir öldürelim. Hem X P alır hem de et olur hayvanın envanterinde de. Kanka bu kadar fazla gelmese miydiniz ya? yüz on dokuz vuruyormuş bu arada. Az önce bu arkadaşların dişi erkek buff'ı yüzünden bu kadar vuramıyormuşuz. yüz otuz beş seviye Saber abi. İyiymiş. Arasam bulamazdım onu. Sen de öl hadi be. Şöyle stamina verelim bayağı bir. Çünkü bu arkadaşın staminasına bayağı ihtiyacımız var dostlar. İyileştirirken, yani bu sağ tık özelliğiyle iyileştirmesinden bahsetmiştim ya. O iyileştirmeyi yaparken bayağı bir staminasını harcıyor. Bu arkadaşa hemen hemen tamamen stamina vereceğiz. Biraz da can veririz ölmemesi için. O şekilde ilerlemeyi planlıyorum şey olarak, stat şeyi olarak. Şöyle hızlıca lavlı adamıza gidelim, ölüm adamıza.
Ee, özelliklerinden bahsettim aslında. Daha da başka bir özelliği aklıma gelmiyor. O yüzden e, Lavlı Adaya gideyim ben dostlar. Artık Doedicurus'un yanına gittiğimde, Doedicurus'u bulduğumda görüşürüz. Yapacak bir şey yok.
A few moments later.
Evet dostlar, geldim. Ee, şu anda Doedicurus'umuzu buldum. Şurada kendisi, e, yüz kırk level erkek. Tam gösteremiyorum, çalıların arkasında. Şu Stego'nun orada gösterebilirsem. Aha da şurada yüz kırk level erkek. Şimdi bu arkadaşa acaba şey işliyor mu? Ee, Net Projectile işliyor mu? Şöyle bir konsam. Net Projectile'ın işleyip işlemediğine bir baksam. İşliyor. Güzel. Tak, sıktım bir tane Net Projectile'ı. Etrafta saldırgan bir şey. Kentrosaurus var şurada. O bir tık sıkıntı olabilir. Ee, umarım saldırmaz yani. Yapacak bir şey yok. Umarım demekten başka bir şansım yok şu an. Bu arkadaşa süresi boyunca ne kadar bayıltıcı sıkabilirsem kârdır. Ne oluyor hocam? Abo. Anlık bir F P S drop yedim. Kardeşim gelmez misin bak? Üzerine sıkacağım, hasar vuracağım, bir şey olacak sonra. iki saat tribinle uğraşacağım senin ya. Acaba Doedicurus kaç kibble'la kalkar ya? dört kibble da yer herhalde. Otçul olduğu için otçul hayvanları evcilleştirme işkence. Ee, bir şey diyeceğim. Ben o Snow Owl'u şu dikenli ejdere saldırtayım. Hem X P falan alır hem de o fight'tan mümkün olduğunca şey yapsın. Yalnız bir şey diyeceğim. Benim Snow Owl çok damage yiyor. Pasif, sen gel buraya. Dur aslanım. Uçan yere indir. Ne oluyor lan? Kardeşim ne oluyor ya? Ha, topuna girdi. Çok güzel. Vursak da hasar yemiyor. Şu anlık bunun peşini bırakıyorum. Şu fight'a odaklanalım biz dostlar. Şöyle hepsinin şeyini, hasarını alalım. Da umarım ölmeyiz. Seviyeler bir tık dehşet şey çünkü. Yalnız ben burada öleceğim. Havaya kalkayım şöyle. Onlar kendi aralarında savaşa dursun. Şöyle dostlar, ben, ben sağ tık özelliğimi kullanayım. Kendimi iyileştireyim. Siz de gördü, görüyorsunuz şu an. Stamina'yı deli gibi yiyor. Ee, ama iyileştiriyor. Hem beni hem kendisini iyileştiriyor. Tabii ben full can olduğum için beni iyileştirme gibi bir derdi yok. Kendisini şu an iyileştiriyor. on numara. Staminası bitti. Bu kadar. Hani özelliği bu kadar ama çok da işlevsel bir özellik bu arada. Derken bir şey diyeceğim. O Doedicurus bayılmış mı? Evet, bayılmış. Ben bayıldığını zannetmiyordum. Bir şey diyeceğim. Şunun etini ben bir toplayabilir miyim? Ee, Stego geliyor. O yüzden Stego'ya saldır aslanım. Ben şu Doedicurus'la bir ilgileneyim. Kibble'ları koyduk.
Ee, ben buna şöyle mızrakla yardım edeyim. Yalnız do-, Stego'nun kuyruğuna yakın durmak da ne kadar mantıklı değil mi dostlar? <laughs> En böyle durulmayacak yerde durmuşum. Şöyle mızrakla otuz sekiz vuruyorum. Çok komik bu arada. Hani Allah bilir kaç hasarı var şu mızrağın ve otuz sekiz vuruyor. Baya komik bir damage bu arada. Heh. Topla şunun etini aslanım. Tamam. Sen in kanka, ben toplayayım etini anasını satayım. Senin de etini ben toplayayım. Hop. Bir güzel etini topladık. Şu an burada ee, susuz kaldık, bir dakika. Dur. Ee, nasıl yaparız? Su kuyusunu şey yapmamız lazım. Şunun staminasını verelim. Gerçi su kuyusuna gitmemize de gerek yok. Direkt sahil şurada. Orada su içeriz. Ee, su kuyusu mu daha mantıklı, sahil mi daha mantıklı? Yakında su kuyusu yok, sahil daha mantıklı. Şöyle hızlıca güzelinden bir süzülelim. Şurası da güvenliğe benziyor. Şuradan şöyle hop hop güzel suyumuzu içtik. Gelen taşı at gitsin. Sen kaç seviyorsun lan? Rengin çok güzelmiş. on beş. Dehşet. on beş seviye dehşet bir seviye. <laughs> Bizim Doedicurus acaba bir yeme, yemede kaç alacak ya? Bir yemede kaç alacak? Onu bir görelim dostlar. Ben ona göre hani videonun şey, yani tabii kaydı her türlü orada keseceğim de ne kadar aldığını görmenizi istiyorum. O yüzden şu anlık bekleyeceğim. Şu Kentrosaurus kaç seviye ya? Bela alacak. yüz otuz çok iyi. Yer misin artık? Yiyeceksin çünkü biliyorum da. Ne kadar alacaksın? Kentrosaurus ben saldırmadıkça saldırıyor muydu? Ben hiç hatırlamıyorum ya. Aha kırk sekiz. Tamam iyi lan. iki kibble artı birazcık meyve sebze okey. Şuradan birazcık meyve sebze toplayayım ben. Meyve sebzeyle evcilleştiririm. iki kibble yesin. Üçüncüyü yemesine gerek yok. Sırf yüzde on, on, on beş için. Hatta o kadar bile değil yani. kırk sekiz, kırk sekiz kaç? doksan altı ediyor. Ya hayır. Kentro. A Hayvanın kafasına sıçtı. Ya bir şey diyeceğim. Ben bu Kentro'yu öldüreceğim ya. Bu Kentro'lar saldırıyor çünkü. Biliyorum saldırdıklarını da. Bundan da evcilleştirmek çok istiyorum aslında da buna binilmiyor ya. Buna binilse çok güçlü bir şey olabilirdi. Kentrosaurus'un eğri yok dostlar, bilmeyenler için. Ve evcilleştirebiliyorsunuz ama binemiyorsunuz. Hani bilmiyorum, Stego'ya binip de buna binememek çok mantıksız. Hadi Stego'nun üzerinde diken yok, bunun üzerinde diken var dersen Stego'da da da var. Bilmiyorum, saçma geliyor bana. Dizaynlamaya üşenmişler gibime geliyor. Bilmiyorum, Ascended'da biniliyor mu acaba? Ascended'da binilip binilmediğine hiç bakmadım.
Neyse dostlar, ben şimdi buradan itibaren keseyim. Çünkü bu arkadaşı bekleyeceğim ben sadece. İki kibble yiyecek. Üstüne zaten birazcık daha meyve sebze koyduk. Onları yiyecek. Ee, yiye dursun. Ben artık bu kalktığında gelirim. Şimdilik görüşürüz.
Six hours later.
Evet dostlar, kalktı az önce. Daha yeni kalktı zaten. Şöyle hızlıca sağ tık özelliğimizi kullanıp şu Snowball'un canını doldurayım. O sıra başında beklediğim için düz canını doldurmayı unutmuşum. Ee, Doedicurus zaten dostlar taş topluyor. Hani çok da bir olayı yok bu arkadaşın. Dur ıslı, pasif ıslı hızlıca şey yapsın. Şu şeyini de kaldıralım. Neydi? Base'e gittiğimizde taşını toplamasını gösteririz. Burada toplamakla hiç göstermeyeyim. Çünkü toplasam bile boşa gidecek. En azından base'i toplarım, kullanırız. Ee, içinde sadece meyve sebze var. Almama gerek yok. Snowball'la base'imize kadar güzel güzel gidelim. Ee, ölü bir dikenli ejder var. Ölüsünü toplayalım. Güzel güzel beleş malzeme. De yalnız burası ne böyle ya? Allosaurus şeyi dolu. X Allosaurus'lar dolu burada. Şöyle şuraya maksat bir şey olsun diye vurdum bir tane. <laughs> Buradaki X Allosaurus'lar dostlar normal Allosaurus'lardan şey olarak daha güçlüler stat olarak, ama evcilleştirmesi de fazlasıyla daha zor torporları bakımından, yine bu benim Arsenal olduğu gibi. Ha tabi evcilleştirebilirseniz daha güçlüler ama evcilleştirmesi daha zor. Ha tabi uğraşsam evcilleştiririm. Torporları yine o kadar fazla değildir diye düşünüyorum. Hani normal Allosaurus'un ki kaçsa onun bir buçuk katı, iki katı falandır da. Bilmiyorum, uğraşmaya değer mi? Allosaurus sonuçta. Hadi X Rex olsa mesela uğraşırsın. Rex sonuçta. Boss'a götürüyorsun, şeye götürüyorsun falan ama bilmiyorum, Allosaurus olabilir, bilmiyorum ya. Düşünülebilir. Aslında haritadaki mini boss'lara değişik canlılarla gitmeyi düşünüyorum ben dostlar. Hani mini boss'lara da Rex'lerle, Spino'larla, Giga'larla falan gitmeyi düşünmüyorum. Haritada üç tane mini boss var bilmeyenler için boss'lardan önce. O mini boss'lara hani farklı canlılarla gitmek is-, düş-, gitmeyi düşünüyorum. Hani hem farklılık olsun hem de nasıl diyeyim, ee, yani aslında başka da bir şey dememe gerek yok. Farklılık olsun. Farklılık olması için farklı canlılarla gitmeyi düşünüyorum yani. Her, yani nasıl diyeyim, herkes gibi işte gigalarla, ne bileyim Rex'lerle gitsem y-, çok rahat keseceğim evet, ama çok da klasik olacak. O yüzden şey yapmaya niyetim yok. Ve mini bosslar en azından. Normal bossları tabii ki Rex'lerle şeylerle giderim de. Neyse şimdi Doedicurus'un özelliklerinden başlayalım dostlar. Şöyle normal sol tıkla ta-, kayaya vurduğunuzda güzel güzel taş topluyorsunuz. Çok da güzel şeyi var. Kendisi normal şartlarda kayaları üzerinde hafifletiyor dostlar. Hani sekiz yüz tane taş yüz beş kilo üzerinde gördüğünüz gibi. Ben şu an birazcık ağır olduğum için sıkıntı oluyor. Normalde bu hayvanın üzerinde taşlar hafif. Sağ tıkla böyle yuvarlanabiliyorsunuz. Tabii, e, ağırlığım sıkıntı olduğu için şu an hayvan beni taşıyamıyor. O yüzden takip et ıslığı verip mecbur base'e kadar götüreceğim.
Ee, yani yapacak bir şey yok. Şu anlık hayvanda statlar birazcık kötü olduğu için e, kendisi seviyesini aldıkça statları düzelir diye umuyorum da. Heh, geliyor. Bak bak nasıl da geliyor. Aslanım benim, renklere bak be. Siyah kırmızı. Renklerini de güzel şey yaptık he. Şu mesela ileride Rex'imize bir eş aldığımızda şöyle güzel bir Rex mutasyonu yapmak istiyorum ya. Veya işte şu Allosaurus'lardan mutasyon yapmayı düşünüyorum ileride. He e, dostlar ben şu can doldurma muhabbetini Allozorlar üzerinde gösterecektim. E, Snow Owl'u alayım, özelliğini göstereyim ve bitireyim zaten. Çok da uzatmanın, boş uzatmanın bir mantığı yok. Snow Owl'u şöyle alayım. E, bizim ikinci Allozor'un, şu turunculu Allozor'un canı birazcık azdı. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi dört bin dört yüz otuz deyin buna. Direkt şöyle can doldurmaya başlıyorum. Zaten şu e, saldırganlık durumu pasifin üstündeki can barından ne kadar hızlı dolduğunu görebilirsiniz dostlar. Hani şey olarak. dört bin dört yüz otuzdu staminamızı kullanmadan önce, özelliğimizi kullanmadan önce. Şu an kaç olacak bakalım. Stamina bitti. Can doldurmayı bitirdim. Buzul efekti geçsin. Bakıyoruz. beş bin beş yüz seksen. Yani bir K civarı bir can doldurmuş. Ve bunu hani yine staminası doldu, gördüğünüz gibi staminası bayağı hızlı doluyor Snow Owl'un. Bunu fazla fazla kullanıp da canlılarımızın canını hızlı hızlı fullleyebileceğiz. Tabi e, domuzlar gibi çok fazla canlıya işlev, e, işlev diyorum, etki etmiyor bunlar benim bildiğim kadarıyla. Maksimum kendi çevresindeki beş canlıya falan etki ediyorlar. E, o da olsun yani. Domuzlardan daha hızlı dolduruyor. Anam dolduruyorlar. Neyse yani çok da şey yapmanın artık e, boş konuşmanın bir lüzumu yok. Evcilleştireceğimiz canlıları evcilleştirdik, güzel güzel nasıl evcilleştireceğimizi vesaire gösterdim. Artık bitiriyoruz. Yani lan dur, yanlış yer. Ay, bir tık yordu. Snow Owl'un şeyi garip geldi. Yalnız altına kadar güzel. Tipe bak. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.